Merhaba arkadaşlar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'tan Bedwars oynayacağız bir turluk. Yanımda arkadaşım Damian var. Bugün bizde konuşamıyor. O yüzden chatten konuşacağız. Bu arada not olarak Damian ismini Noob yaptı çünkü insanların ona dalmasını istiyor. Ve bu şekilde herkesi yenebilecek. Tamam. Damian'la beraber oynayacağız. Bu arada Damian benim arkadaşım. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Yani başlamak üzere. Damian neredesin Damian? Damian aynı gruptayız herhalde. Oo, ben niye bir kişiyim? Heh, Damian da geldi arkadaşlar. Damian'a selam yazacağım. Oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum çünkü açıklaması yapmayacağım. Ve sevdiğim haritalardan biri geldi. Bu arada eğer part 2'sini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi? Pet aldım. Alınıyor muydu ya? Aa, ben kit almayı unuttum. Pet ben tam olarak hangisi bilmiyorum. Tabii dur, ne yapıyorsun? Ha. Haydi. Basıldık arkadaşlar. Ha, bed shield varmış, tamam. Tamam, o zaman ilk önce bedimizi koruma altına almalıyız. Yapımı çok kolay. Hemen sen demir kas. Tabii sen bizim alet yapımcımız ol. Ben de böyle basic koruyucu falan olayım. Nasıl? Bizim yatakta bir sorun var herhalde. Aa, bloğum bitti. Gidip alayım. Güzel. Tabii kaç demir ihtiyacım var mı?
Allah, bizi yine basıyorlar. Spam. Haydi. Ne? Arkadaşlar öldük. Bir sonraki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, Damian'a tekrar oyuna başlamak üzereyiz. Bir 10 saniye falan var. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Damian da oyunda. Bir dakika, bu chest'te demir konuyor mu? Yok. Tamam, kolay bir harita geldim. Burada kazanırız. Ay, yanlış yere girdim. 20 ayrında bunu alıyorum. Bir de şunları alacağım. Yatağımızı koruma altına alacağım Damian. Sen yine alet yapıcı falan al. Sen insanları saldır. Ben yatağıma daha korurum. Sen zümrüt al. Ya da ben zümrüt alayım, sen saldır. Allah! Dami saldırsan. Dami gel. Dami base. Dami base. Dami base. Dami base. Dami base. Haydi. Hah, tamam. 5 shield'ımız varmış arkadaşlar. Allah. Your bed was destroyed. Şimdi ben sana göstereceğim bed destroy. Anne. Arkadaşlar sadece Damian kaldı. Damian da Void'den dolayı öldü. Bugün sanırım iyi şanslı değilmişiz. Evet arkadaşlar, geldik yine aynı yere. Damian da burada şu anda. Ben bir turuncuya. Aa, orman. Fena değil burası. Yani buradan bir yerden bir yere gitmek kolay olacak. Bence Skybed Wars olmalıymış bu oyunun adı. Evet, kasalım, kasalım, kasalım. Bence bu kadar yeterli.
Güzel. Şöyle bana azıcık daha gerekiyor. Bir de birazcık Emerald Emerald falan gerekiyor. Onu da Team Upgrade'den şeyden alabiliyoruz. Mesela maceraya falan çıkabiliyoruz. Ben birazdan yapacağım da. Ben hay. Desene. Haydi. Öldük. Ayvayı yedik arkadaşlar. Tamam. Damian aşağı attı adamları. Kırın burayı. Bende bloklar kırılmıyor. Öyle bir bug var bende arkadaşlar. Haydi. Yine Damian kaldı arkadaşlar. Sadece Damian da öldü. Bugün ne oluyor ya? Damian, büyük bir sorunumuz var. Ne yapabiliriz sence? Planın varsa çete yaz. Bir de ben bir maç kazanmadan bu oyundan çıkmıyorum aga. Güzel. Hadi başlayalım Damian. Aferin Damian. Gerçekten aferin. Çok iyisin. Hadi. Bence sen demirci ol. Yani sen böyle iron, emerald falan kas. Ben bazı yerleri basayım. Ya da sen saldır. İstersen işleri değişelim. İşte Damian böyle yapmayacaksın bak. Bende bug var böyle ama normalde bug gerçek değil. Blokları kıramadım gibi gözüküyor. Ama aslında kırabiliyorum. Damian gel, koyuyorum koydum. Aa, benim yatağı kırıldı. Damian, aferin Damian.
Yok, yanlış yere koydum. Oo, 100 tane şey almışız. Nereden bulduk onları? Güzel, ben o zaman 120 biriktireceğim. Alacaklarımı da alayım. Oo, Damian şey deri set almış bir de. Tamam, ben alacaklarımı aldım. Şimdi ben gereken tek şey 4, 4 yani 4 emerald lazım. Haydi Damian aşağı atlar. Vah, işte bu bak bu sıkıntı oldu birazcık. Kılıç gitti arkadaşlar. Ben blok kasacağım. Şu yandaki emerald'a gideceğim. Ama bana tek gereken ha, diamond yeri de varmış. Oo, bize burada şenlik var. İyi yer almışız. Değil mi? Evet arkadaşlar, diamond yerlerine vardık bile. Biraz tahta şeyle savaşıyorum. Biraz sıkıntı olacak. Ha, hiç değilmiş aslında. Allah bismillah. Robot ne yapıyor bana? Evet. Uçacağım uzaya gibi bir şey oluyor bu robotların. Damian ne yaptın sen şimdi? Ha yok, ben yapmıştım doğru. Pardon. Şimdi şurayı da kapatayım bari. Ha? Damian base'e gel. <laughs> 7 elmasla gelmiştim ya. Gitti hepsi. Ha, gitmemiş. 8 elmas. Team Create'de. Şuradan minik bir yer kullanacağım. Şuradan ilerliyorum. Aa güzel, 125. Demek ki şey alabiliyorum. Demir zırh alabiliyorum. Ama bize gereken zümrüt. Birazcık da diamond belki. Zümrüt yerine geldik. Zümrütümü kaptım. Kaçıyorum. Ben bir zümrüt var. Team chest'e koymaya geliyorum.
Adam senin canın azmış. Yerleştireyim Team Create'e. Ha, neden? Ha, 9 elmas oldu Team Create'te. Ya da 10 olmuş olması gerekiyor şu anda. Ha, ben şuralarda bir yerde görmüştüm. Neyse. Ben demir zırhımı aldım. 4 Emerald. 70 iron. Ben 70 iron'ı da alayım. Hoppa. İşte şimdi gerçek bir savaşçı oldum. Arkadaşlar Damian birini öldürmüş. Şu herhalde Monarch. Arkadaşlar şu andaki adam her an bana da olabilir. O Damian. Damian hemen geliyorum. 3 Emerald. Az kalsın düşürdüm arkadaşlar. Yardırın. O Damian. Evet Damian. Aa, zümrüt var burada. Kır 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 kır. Aferin. Ben her şeyimi şuraya koyuyorum. Damian, şu anda 6 zümrütümüz, 13 de elmasımız var. Ne almalıyız? Birileri geliyor. Birileri base'e basmaya geliyor sanırım. Yok, gelmiyormuş. Adam sanırım Team Generator Upgrade basmış bir tane. Hayır, hayır basmamış. Basayım mı Team Generator? Damian. Basayım mı basmayayım mı? Yaz chat'e. Team Generator Upgrade alayım mı almayayım mı? Chat'e yaz. Allah! Bir adam yayla vuruyor. Bilmem yazdı. Okey Damian. Almayacağım. Bir dakika, neden zümrüt attın? Neden? Tamam. Hemen bunları koyayım ben yerleştireyim. Aa, zümrütlerin oldu? Soyulduk sanırım.
İnsanlar geliyor. Ben hemen yay ve yok alacağım o zaman. Hop hop. Damian! Damian! Yardım et! Damian. Haydi. Adam pro çıktı. Şu Minecraft'ta işe yarıyordu ya. Yok. Kum kaleye çıkınca işe yarıyordu bu. Aa, adam öldü. Ama soyulduk. Tamam, devam edelim. Tamam, insanları ben ok ve ile vurmaya çalışacağım. Ha, vurdum bir adam arkadaşlar. Bir kere daha vurdum. Bir kere daha. İyi nişancıymışız. Allah. Damian dur, ne yapıyorsun? Bu adamlarla dövüşteyiz arkadaşlar. Tabii ben şu an mobilde oynadığım için nişan alması baya baya zor. <coughs> Ha, vurdum. Bir kere daha. Benim canım full, onların değil. Ben daha iyi nişancıyım, onlar değil. You are the new best teammate too. Bir dakika. Ben bunun taktiğini biliyorum.
Ve nasıl kazanılır? Tam adamları vuruyordum. Bir dakika ya, benim 200 demirim var. Madem öyle. Ben direkt niye Allah vurdular. Tüh, ben senin gibi. Bu teammate'ler gerçekten noob. Ama onları yakalayacağız. Damian, ben basmaya gidiyorum. Bismillah. Geliyor musun? Aa, Magenta beyaz team'i yok etmiş. Geldim Damian. O bunların yatağı kırılmış bile. TNT al Deniz. Peki Damian, alacağım. Öldüm bile. TNT kaçtı ya? Burada. 35 iron. Team Generator upgrade alabiliyor musun? Alamıyoruz. Sen git elmas kas Damian. Onlar da TNT patlattılar. Ha Allah. Tamam. Oha, bir dakika. Güzel bir şey buldum. Adamlar beni hala vurmaya çalışıyor. Ki vurdular. Nefret ediyorum bu adamlardan. Aha, 3 tane elmas aldım. Damian, bir elmasın daha var mı? Yok. Eğri alabiliyorum Damian. Eğri alayım mı? Ha, tamam. O bir dakika. 5 zümrüt. Bir dakika. Diamond Sword alabiliyorum. Alayım mı? Alıp yardırsam mı ya? Hadi aldım gitti. Diamond Sword. TNT de kasayım şuradan.
Ben hemen gelip blok alacağım. Arkadaşlar birazcık daha demir kasacağım. Ne alabiliyorum demirle beraber? Mesela Stone Pickaxe. Wood Axe çok işe yaramaz. Shears. Bunun ne işe zaten bilmiyorum. Emerald Egg. A one time purchase the winner for the egg hunter. Almayayım ben. O oyunda bir hack yapıyormuş. Evet yazıyor. Bir beni yaktı. Tabi geliyorlar yazdı. Tabi benim oyun donmuştu. Yatağı kırıyorlar. Kırdılar. Kaç Dame. Öldü mü? Ölmüşsün. Ben şuradan yardırıyorum. Arkadaşlar beni bir anda sanırım oyundan attı. Ne oldu böyle? Ben beni oyundan attı. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer part 2'nin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.